İslam inceler incesi düşünmüş her şeyi. E bugün Türkiye'de paranın değeri görüyorsunuz yani, para diye bir şey kalmadı. O gün bir baktım sabahleyin gazetelere, pis gavur Amerika'nın bir doları bizim seksen liramız olmuş. E yazık, ne yazık. Tarihin şu büyük devletine, şu büyük milletine bakın, ayaklar altında eziliyor. Para değer kaybediyor. Zaten Türkiye'de her şey değerini kaybetti. Türkiye'de değer kaybetmeyen bir şey var mı? Bana sorsanız ki, hocam, dünyada insanın en ucuz olduğu memleket neresidir diye, Türkiye'dir derim. Dünyada insanın en ucuz olduğu yer Türkiye. Çeken çektiğini öldürüyor.